Yeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte puf puf kabaran çok lezzetli orman meyveli muffinler hazırlayacağız. Mutlaka kaydedin ve de deneyin. Tarifimize başlamadan önce videomu hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yorumlarda bizlerle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ben hemen işime hamuru hazırlamakla başladım. Öncelikle 3 adet orta boy yumurtayı uygun bir çırpma kasesine aldım. Ardından üzerine 1 su bardağı toz şeker ilavesi yaparak tamamen beyazlayana kadar çırpmaya devam ediyorum. Beyazlayıp krema kıvamını aldıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, birer paket kabartma tozu ve vanilin, 1 çay bardağı kadar maden suyu ekledim ve çırpmaya devam ediyorum. Süt de kullanabilirsiniz. 200 mililitrelik su bardağı ile elenmiş 2 su bardağı un ilavesi yaptım son olarak. Ve kıvam alana kadar mikserle çırpmaya devam ettim. El çırpıcısıyla da çırpabilirsiniz. Bu arada hiç sorun olmaz. Bu şekilde hamur hazır oldu. Kıvamını da sizlere gösterdim. Şimdi üzerinin kırıntısını hazırlayalım. Bunun için 70 gram kadar tuzsuz oda ısısında yumuşamış tereyağının üzerine çok az vanilin, 1 çay bardağı kadar toz şeker, 1 su bardağı da un ekledim ve elimle güzelce ovuşturarak hazırlıyorum. Tamamen kıvam alıncaya kadar işleme devam ettim. Ortalama 3-5 dakika içerisinde hazır olacaktır. Hemen onu da bir kenara aldım. Şimdi geçelim bu şekilde yağlı fırın kağıdımızı kesmeye. Elinizde hazır muffin kalıpları varsa onları da kullanabilirsiniz. Ancak herkesin evinde kolaylıkla bulunmadığı için ve çoğumuzun evinde bu şekilde yağlı fırın kağıtları olduğu için ben sizlere böyle bir örnek göstermek istedim. Önce 3'e katladım gördüğünüz gibi. Uzundan sonra enine olacak şekilde 3'e katlayıp kenarlarını keseceğim. Ve bu şekilde kare kağıtlar elde ettim. Şimdi kenardan içe doğru çok derin olmayacak şekilde kesikler atıyorum. Aynı videoda gördüğünüz şekilde kolayca hazırlayabilirsiniz. Uçlardan da kesebilirsiniz. O zaman görüntü bir tık daha farklı olur açıkçası. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Böyle kağıtlarımız artık hazır oldu. Kalıbımızı alalım. Önceden içerisine biraz su püskürtürseniz kağıtlara şekil vermesi çok daha pratik ve kolay olur. Üzerine yerleştirdim ve bir çay bardağıyla içe doğru ittirip böyle şekil almasını sağladım.
Bu şekilde kolayca şekil alır. Ancak olur da sizin kalıbınız çok derin olmaz, hemen geri çıkabilir. Kağıtlar sizin işinizi zorlaştırırsa videoda gördüğünüz şekilde de yapabilirsiniz. Önce bardağın altına böyle yerleştirdim. Daha sonra elimle şekillendirdim. Kalıbın şeklini aldıktan sonra içine yerleştirdim. Yani aslında o da pratik, bu da pratik. Hangisi işinize gelirse o yöntemle hazırlayabilirsiniz. Şimdi kalıplarımıza azar azar hazırladığımız kek harcından dökelim. Bu arada ben iki kamerayla çekim yaptığım için ara ara kameralar durmuş mu durmamış mı diye de böyle kontrol ediyorum. Şimdi elimde olan orman meyvelerinden üzerlerine azar azar ekledim. Ben yaban mersini ve böğürtlen kullandım. Elinizde varsa ahududu veya farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Ama hızlı pişebilen meyve olursa daha güzel olur. Mesela çilek gibi. Hatta bu meyvelerin mevsimindeyseniz yani taze halini de kullanabilirsiniz. Şu an mevsimi değil, kış ayındayız. Ben dondurulmuş olarak kullandım. Üzerlerine tekrardan biraz harç yerleştirdikten sonra yine tekrar meyve koydum. Tek kat olmasını istemedim. Hepsi dibe çökerse aynı yerde kalır diye tekrar ikinci kez bir daha ekledim. Son olarak üzerlerine hazırladığımız kırıntıdan bolca serpiştirelim. Eğer elinizde kırıntı kalırsa onu da crumble olarak hazırlayabilirsiniz. Altına ve üzerine birazcık bu kırıntıdan yerleştirip ortasına meyve koyup fırınlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli olur. Bu şekilde 170 derece fırında pişmeye gönderdim. Pişme süresi biraz uzun, ortalama 45 dakika kadar pişti. Üzerleri kızarıp tamamen kendini çektiğini belli edene kadar ben pişirmeye devam ettim. Çıkarmadan kürdan testi de uygularsanız daha güzel olur. Ancak ne kadar kısık ateşte uzun süre pişerse o kadar da güzel olmuş olurlar. Böyle gördüğünüz gibi artık hazır. Çok fazla soğutmadan hemen hızlıca sizlere gösteriyorum. Özellikle bu şekilde alt kısmında nasıl güzel piştiğini göstermek istedim. Hemen içerisinde açıp gösteriyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli, çok çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi isterim. Eğer tarifimi denerseniz deneyecek olan arkadaşlara da fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki video tariflerim için kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.